Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda İş Bankası ile ehliyet harcı nasıl yatırılır bunu anlatacağız. Ehliyet almak veya mevcut ehliyetinizi yenilemek için başvurunuzu yaptınız. Sırada ne var? Tabii ki harç değerli kağıt bedeli ve vakıf ödemeleri. Bugün bu ödemelerin en çok tercih edilen bankalarından biri olan Türkiye İş Bankası üzerinden, yani İşcep ve internet bankacılığı aracılığıyla adım adım nasıl yatırılacağını gösteriyorum. Bu süreçte kafanızdaki tüm soru işaretini gidereceğiz. Hazırsanız hemen İşcep uygulaması ile başlayalım. İşcep Maxi'ye giriş yaptık. Ehliyet harcı yazıyoruz. Sürücü belgesi tahsilatlarına bankamızca aracılık edilmemektedir. Dilerseniz ödemenizi Maliye Bakanlığı, Anlaşmalı Bankalar, PTT şubeleri ve Dijital Vergi Dairesi'nden yapabilirsiniz. İnternet tarayıcımızdan Dijital Vergi Dairesi'ne giriş yapıyoruz. Sürücü belgesi harcı ödeme. Ana sayfaya geldiğimizde sürücü belgesi harcı, sürücü belgesi değerli kağıt bedeli ödeme. Bu ikisini de kolay bir şekilde ödeyebilirsiniz. Sürücü belgesi harcı ödemede TC kimlik numaramız, ad, soyad, il, vergi dairesini giriyoruz. Ardından ehliyet tipimizi seçiyoruz. B sınıfı sürücü belgesi 5678, A sınıfı 1883. Bilgileri girdikten sonra ödemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Diğer bir ödenmesi gereken sürücü belgesi değerli kağıt bedeli. Yeni tip sürücü belgesinin alımı 1420. Eski tip sürücü belgesinin değiştirilmesi 13 TL. Burada da aynı şekilde TC kimlik numarası, ad, soyad, il, vergi dairesi müdürlüğünü seçiyoruz. En sonda ödeme kısmında İş Bankası kart bilgilerinizi girerek Gmail'inize e-posta yoluyla tahsilat makbuzunu da gönderebilirsiniz. Diğer harç ve değerli kağıt ödemeleri. Sürücü belgesi değerli kağıt ödemesini de buradan yapabilirsiniz. Bu süreçte bilmeniz gereken birkaç kritik detay var. Ödenecek kalemler ehliyet için genellikle 3 farklı ödeme kalemi bulunur. Harç bedeli, Gelir İdaresi Bakanlığı'na ve vakıf payı Türk Polis Teşkilatı'na, Güçlendirme Vakfı'na. Bu üçü de burada mevcut. Dekontun önemi, ödeme dekontunuzu nüfus müdürlüğü randevunuzda mutlaka yanınızda bulundurun. Gmail'den de zaten alabiliyorsunuz. İşte bu kadar. İşbank ve İşcep internet şubesinde olmadan İş Bankası kartınızla ehliyet harcınızı yatırmak bu kadar kolay. Bu adımları takip ederek ödemenizi hızlıca tamamlayabilir, ehliyet randevunuza hazır olabilirsiniz. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer bir sorunuz varsa hangi ehliyet sınıfı için harç yatırdığınız ve farklı ödeme deneyiminizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki faydalı içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.